Evet arkadaşlar, cümleten selam aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bunlar da yeni uçurduğum yavrular arkadaşlar. Bakın üçlü grup bu. Ne kadar yüksekteler maşallah, la kuvvete illa billah. Rabbim havada şahinden, yerde kediden bütün kuşçuların kuşlarını korusun. Görünüyor mu bilmiyorum arkadaşlar. O kadar yüksek uçuyorlar ki. Hava da çok güzel maşallah. Bir saat oldu yağmur dineli. İzmir'de çok yağmur vardı yine. Yalnız çok yüksekte uçuyorlar, görünmüyorlar herhalde arkadaşlar, bilmiyorum da. Bunlar da bizim çılgın tayfa. Bakın neredeler, ta yıldızdalar vallahi yavrular. Bizim yavrular böyle uçuyor işte arkadaşlar, görüyorsunuz. Uçuruyoruz, yerde konuşmuyoruz, havada konuşturuyoruz kuşları biz. Bunlar yeni yeni çeviren yavrular arkadaşlar. Taklayı çevirmeye başladılar bunlar. Ama yüksek uçmaları çok tehlikeli. Neden diyeceksiniz? Yağmurdan sonra şahinler aç. Şahinler, atmacalar aç olur. Gelmez inşallah ya. Rabbim korur onların sadakasını ben serçelere, kumrulara veriyorum. Sadaka niyetine buğday veriyorum işte serçeye, kumruya, kuşlarımın. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Düşecekler dese taklayı çevireceğim diye. Bakın oradaki bir tane daha var, çevirmeye çalışıyor. İşte böyle arkadaşlar, biz böyle uçuruyoruz. Uçuramayanlara gelsin. Bunlar bayağı oldu zaten uçuralı da. Dedim videoyu geç açayım çünkü yavru uçum arkadaşlar. İşte taklayı çevirecekler. Dönecekler, uçacaklar, yükselecekler, inecekler. Yavru uçumu böyle. Bir tanesi alçalmış, bir tanesi burada, bir tanesi o tarafta gidiyor. Nereye gidiyor bilmiyorum. Yani zor görünüyorlar arkadaşlar kameradan. Ani hareketlerden korkarım gençler. Ani hareket yapmayın. Ne oluyor lan? Vallahi bir şeyden mi kaçtı bunlar? Ne oldu bilmiyorum arkadaşlar. Vallahi bir şeyden kaçtı bunlar ama. Bakın geldi. Allah Allah. Havaya bakıyor kuş. Dağılmış kuşlar vallahi.
Şahin mi var? Ne var havada bilmiyorum. Baksanıza bu kuş nasıl bakıyor havaya durmadan. Ne oldu yavru ya? Bu çok havaya bakıyor buna. Bu bir şeyden korkmuş vallahi. Öbürsü yüksek. Öbürsü kaldı tepede. İn bakayım aşağı. Vallahi havaya bakıp duruyor ha. Hadi in aşağıya o zaman. İn aşağıya. İn be. İn. İn bakayım yere. Vallahi bu harbiden bir şeyden korkmuş bu. Bakın arkadaşlar, hep havada kafası. Kafası havada. Öbürsü uçuyor. Tek başına. Bu serçemiş, ben de korktum, Şahin geldi zannettim ya. İn aşağıda. İnme orada durma. İn aşağıya. Bak yine kalktı. Korktu o bir şeyden vallahi. Bakın yine kalktı uçuyor. Ya Şahin geldi, Şahin mi geldi? Martı mı gördü? Öbür yavru uçar da kuyrukları bu şey olan, seyrek olan. Vallahi pergüle attı kendini, nasıl attı bilmiyorum vallahi. Vardır bir hikmeti ya. Görmüştür kuşu havada bir şey. Bakın ikisi uçuyorlar. O birden attı kendini pergüleye, dedim bir şey oldu galiba. Bak uçmaya devam ediyor. Ya bir şey gördü havada ya Şahin geldi. Biz görmedik. Öbürsü de attı çünkü birden yere kendini. Çevirmeye başlamış o ya. Ufak ufak çeviriyor işte. Bu öndeki olan. Öbürsü daha küçük. O Bulut'un kardeşi. İkisi uçuyorlar. Orada uçuyorlar işte. Yine yüksekteler. Öbür yavru nerede ya?
Vallahi yine yükselmiş yavrular. Biri burada. Öbür yavru yükselmiş yine. Kuyruğu seyrek olan. Bulut'un kardeşi. Gidin oraya, buğday attım işte. Buğday yiyin. Ha, Bulut'un kardeşi de çevirmeye çalışıyor. Önemli olan buraya indirmek arkadaşlar. Kuşu uçurmak değil. Kuş uçar. Ama yerine inmesi önemli. Bak öbür dişi kalktı yine uçuyor. Arkadaki o. Birisi indi. Herhalde bir şey gördü havada da. Bir şey gördü havada. Yoksa pergüle hatta hep kafa havada. Arkadaşlar lütfen abone olun, beğeni yapın, yorum yapın arkadaşlar. Kanalımıza destek olun arkadaşlar. Yavrularımız yavaş yavaş inecek şimdi. Yavru uçumu böyle işte arkadaşlar. Yavru kuş ne olacak ya? İşte uçacak, çevirecek şöyle. Çevirmeye çalışacak. Vakit de geç ama iyi uçtu bunlar maşallah. 8-10 dakika iyi yavrulukta yeni uçan kuş için. Şimdi ben tam olmadan uçurmuyorum da işte arkadaşlar. Tüyünü müyünü değiştiriyor. Ondan böyle geçe kalıyor bizim yavrular. Yani uçurmamız geç kalıyor. Tamam gençler, tamam gençler. Tamam. Size bu gece şey var. Karışık yem var. Bakın uçuyorlar hala. Ya kargadan korktu o. Bir şeyden korktu. Yoksa o kuş niye atsın pergüleye, havaya baksın sürekli. Bakın devam ediyor uçmaya. Ala karga var burada. Kara karga var. Karşıda bakın ala karga uydunun üstünde. Bağırıp durur. Şu arkadaşlar. Şu ala karga arkadaşlar. Bunlardan da korkuyor kuşlar.
Şöyle durayım da. Bakın kafalar hep havada. Kafalar hep havada. Orada alakarga bağırıyor. Bizim kuşlar bakınıyor. Ha gitti. İyi. Bu yavru maşallah hiç zorluk çıkarmıyor bu yavrular. Bütün yavrular öyle bizde de. Yani bu yavru bırak uçsun. Bulut'un kardeşi işte. O dişi galiba büyük bir ihtimal. Bulut erkek, o dişi. Gittiler yine. Yine uçuyorlar. Devam. Bakın yine yükseldiler. Yani yavru kuş çekmek de biraz şey de işte arkadaşlar. Bir görsel olsun dedim veya. Bak o kuş hiç gevşemedi. Dişi indi korkudan tekrar kalktı. Yine uçuyor maşallah. Bunları da açayım, bunlar da geçsin ya. Allah Allah, sen de boncuk ha dişi o. Bakın dişi nasıl geldi bakın. Bakın dişiye bakın. Hop. İn yere, aferin, aferin. Yere in, yere in, aferin sana dişi. Aferin dişi, ağzına bakın arkadaşlar, bir karış açık. Öbür yavru yine uçar.
Yavru buraya geldi arkadaşlar. O da çok yorulmuş. Terbiyeli insin, önemli değil ya. Onu biz yere alıştırırız. Hadi bir kapatalım bunları. Yemleyelim, sulayalım, daha çılgın tayfaya açacağız. Haydi. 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 Yemi gördüler mi? Bakın yavru girdi direkt kümese, buradaki yavru. Bu işler böyle arkadaşlar. Terbiyeli kuşlarımızı kapatalım. Hadi yavru, sen çıkamayacaksın. Seni ben atacağım. Gel bakalım. Gir sen de yemini ye. Arkadaşlar bir maşallah yazarsanız sevinirim. Cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone olmayı sakın unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Çok hızlı konuştum.